Evet. Bir geldim arkadaşlar, arılığa oğul gelmiş. Bu kovanı koydum. Sprey sıktım ama burada mevcut kovana dadandı hepsi. Bir kırım var şu anda burada. Birbirlerini yiyorlar. Bu iş iyi olmadı. Kovanı koydum ama inşallah kovana gelirler yani. Şuraya bak ya. Vızır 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 gittiler, kovanı buldular, iyi mi? Nereden geldiyse bu mevsimde. Şu yandan geldi arkadaşlar. Kuvvetli bir geldi, zaten direkt kovana saldırdılar. İnşallah buna çekebilirim onları. Bunun etrafında bayağı döneliyorlar ama umarım olur. Spreyim de bu arkadaşlar. Bakalım. Böyle bir şey olamaz ya. Ne olacak şimdi? İki grup birbirine girdi.